Havuzuna gidelim mi? Koş. Gel gel gel, koş koş koş, yürü. Yürü top havuzuna yürü. Anneciğim koş. Emir, ne? Emir bak buradan gir. Gel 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 gel. Top havuzu koş, rüzgarı takip et. Top havuzu. Ay, top havuzu var burada.
Bak efsane evi varmış bak.
<laughs> Hadi gir bakalım. Dikkat edin. Allah.
Kaçtı ta arkaya.
Emir, top havuzu güzel mi? Beğendin mi anneciğim?
Ne?
Hadi. Bak rüzgar düştü bile Emir. Burada da var bir sürü oyuncak. Vay canına, bunlar neymiş? Aa, Barbie evleri var burada. Bakayım şunlara. Çok güzeller. Burada da var. Kaç tane Barbie evi var burada. Aa, minik bir ev. Burada da var. Bir sürü Legolar var. Aa, meyveler, sebzeler var burada. Bir tane de mutfak. Efendim? Hoppala, aferin sana. Hadi Rüzgar, Emir sen. Aferin oğluma. Emir, abi nerede peki? Bir abiye bakayım, dur annem. Ne anneciğim, abiye mi bakacaksın? Çıkacaksın mı sen? Hadi atlayın. Bir, iki, üç, hop. Aferin size, çok güzel atladınız. Bakayım Efe'lerin yarışması bitti mi? Aa, Efe'lerin yarışması daha bitmemiş sanırım.
İki, üç. Atlayın gitsin. Ya atlamıyorlar bu sefer.
Dur, bak birileri var diye herhalde.
Ha, birileri var. Emir.
Emir atla. Bir, iki, üç. Aferin Emir. Gel Emir gel.
İki.
Gel gel gel.
Şimdi oraya at topu gene.
Heh. Emir dikkat et, tamam mı?
Topu at gene.
Sayayım mı? Bir, iki, üç.
Yavaş yavaş.
Bam! Aferin sana. Hadi Rüzgar. Bir, iki, üç. Bam! Süper atladınız ya. Aferin size. Ne yapacağım? Hadi bir, iki, üç. Bam!
Sekiz, dokuz, on. Wow.
<laughs>
Rüzgar nasıldı anneciğim? Derin mi peki top havuzu?
Çok güzel atladınız. Aferin size.
Güzel mi top havuzu?